Merhaba, ben Yunus Emre Demir, uzman psikolojik danışmanım. Simav Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde çalışıyorum. Bugün koronavirüse yakalanan kişilerin ve temaslarının dikkat etmesi gereken hususlardan bahsedeceğim. Kaygı biliyorsunuz geleceğe yönelik bir korkudur, korku duygusudur. Örnek verecek olursak, somutlaştırmaya çalışırsak bir duvar düşünün. Duvarın arkasına geçmemiz gerekiyor. Arkasında ne olduğunu bilmezsek korkarız, kaygı düzeyimiz artar. Eğer duvarın arkasında ne olduğunu bilirsek korkumuz daha da azalır. Ve bugün benim yapacağım şeyler, hani koronavirüse yakalandığınız zaman neler yaşayacağınızı bilirseniz korkunuzu daha az olur, daha azalır. Kaygınızı azaltmaya yöneliktir benim anlatacaklarım. Evet, koronavirüse yakalanan kişilerin ve temaslarına dikkat etmesi gereken hususlarda ilk belirtiler. Belirtiler nelerdir? E, eklem ağrıları, kuru öksürük, düşmeyen ateş, halsizlik, yorgunluk, gözlerin kızarması, göz ağrısı, koku ve tat kaybı, ishal, iştahsızlık, baş ağrısı gibi belirtiler gözlenebiliyor. Bu belirtilerin hepsini çıkabileceği gibi birkaç kişi de, kişi de çıkabilir ya da hiçbir belirti göstermeden kişi bu hastalığı atlatabilir. Evet, karantina. Hastalandığınız zaman koronavirüs tanısı konunca e, karantinaya alınıyorsunuz. Karantina evden çıkmamak demektir. E, hastalığa yakalanan e, kovid on dokuz hastası için on gün karantina uygulanıyor. Yanındaki kişiler ve temaslar için ise on dört gün karantina uygulaması yapılıyor. Evet, e, karantina uygulandığı zaman size rapor veriliyor. E, çalıştığınız yerde sorun yaşamayın diye. E, o raporu e, sağlık ocağındaki e, aile hekiminiz e, raporu hazırlıyor. O rapora e, internet üzerinden e, E-Devlet'e girerek e-nabızdan e, raporlar kısmına tıklayarak ulaşabiliyorsunuz. P D F olarak ya da fotoğrafını çekerek çalıştığınız iş yerine, eğer öğrencisiniz ya da öğretmenseniz okulunuza e, gönderebilirsiniz. Evet, su içmek çok önemli. Yetişkin bir birey e, günlük iki buçuk üç litre su tüketmesi gerekiyor. Bu hastalıkta da vücudu suya çok ihtiyacı oluyor. Yani yanımızda bir suluk bulundurarak düzenli su içmeye özen gösterebiliriz. Evet, hastalandım, maske takmama gerek var mı diye düşünebilirsiniz. Evet, maske takmak ev içindeki diğer bireylere de hastalığın bulaşmaması için önemlidir. Yani maske e, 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 taktığımız zaman eğer ıslanırsa e, değiştirmemiz gerekir. Nasıl ıslanır? Yani öksürdüğünüz zaman, hapşırdığınız zaman ıslanabilir. Böyle ıslak kullanmamak gerekir. E, dezenfektan kullanmaya gene özen göstereceğiz. Yine ellerimizi yıkayacağız. E, ve belli saatlerde de maskenin değiştirilmesi gerekiyor. Evet, mesafe önemli. Evet, dışarıda mesafeyi biliyoruz ama ev içerisinde nasıl mesafe uygulayacağız? Evde mesafe şu şekilde olabilir. Kendinize ait bir oda belirlersiniz. O odaya kovid on dokuz hastası dışında kimse girip çıkmaz.
Eğer olabildiğince her şeyi kendine özgü kullanacaksın. Yani ortak hiçbir şey kullanılmayacak. İmkanlarınız el veriyorsa tek kullanımlık bardak, çatal, kaşık, çatal kullanılabilir. Ayrı bir çöp kovası kullanabilirsiniz. Evet, vitamin desteği uzmanların açıkla, açıkladığı zaman şöyle söylüyor. Uzmanların bilgisine göre diyor ki hani vitamin desteği alan koronavirüs hastaları bu hastalığı daha kolay atlatıyor. Vitamin desteği almayanlar hastalığı atlatması daha zor geçiyor. O yüzden hani e, ta-, takviye vitaminler alabiliriz. Bunlar bağışıklık sistemimizi güçlendirmeye yönelik vitaminlerdir. Evde ne yapılabilir? Eğer alerjiniz yoksa nane limon kaynatılarak, bal karıştırarak içecek hazırlayabilirsiniz. Boğaz ağrınızı dindirmek için boğaz pastili kullanabilirsiniz. Sürekli su içmek söylediğim gibi başta önemli. Ateşiniz varsa eğer ateşinizi düşürmek için duş alabilirsiniz. Ateşiniz olan yerleri ıslatabilirsiniz. Evet, e, bu hastalığın bir belirtisi de eklem ağrıları. Çok, çok şiddetli eklem ağrısı hissedebiliyorsunuz. E, bu hastalığa tanı konduğu zaman evinize filyasyon ekibi geliyor. E, kimlerle irtibatlı olduğunuzu e, hakkında bilgiler alıyor ve size ilaç bırakıyor. Bu ilaç eklem ağrılarına çok iyi geliyor ve hastalığı daha kolay atlatmanızı sağlıyor. Evet, koku duyusu, e, tat ve koku duyusu kaybedilebiliyor. Panik yapmamak gerekiyor. E, iyileştiğimiz zaman tekrar e, koku almaya başlayacağız. Yani bunun farkında olalım. Hastalık tanısı konduğu zaman size aile hekiminiz düzenli olarak arar ve hastalığın seyri hakkında bilgi alır. E, siz de doktorunuza danışarak yani hangi ilaçları kullanmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. E, doktorun onayını vermediği hiçbir ilacı kullanmamanız gerekiyor. E, bir korkumuz da şu, çocuğumuza koronavirüs bulaşırsa ne olacak ya da bebeğimize diye korkuyoruz. Yapılan araştırmalarda çocuk ve bebekler bu hastalığı daha kolay atlatılıyor ve bunlara yönelik herhangi bir ilaç verilmiyor. Eğer ateşi varsa, öksürüyorsa aile hekiminizle irtibata geçerek yani ateş düşürücü, öksürük ilacı yazdırabilirsiniz. Evet, bağışıklık sistemi için en önemli şeylerden biri de spor yapmak. Yani hastalandım diye evde yirmi dört saat yatmamak gerekiyor. Düzenli spor yapabilirsiniz, hareket halinde olabilirsiniz. Evet, bazı hastalar var, kronik hastalar, astım hastaları, nefes darlığı çekenler, K O A hastaları gibi. E, bu kişiler risk altında olabiliyor. Bunlarda da pulse oksimetre diye bir cihaz var. Parmağınıza takıyorsunuz. E, kandaki oksijen seviyesi kalp atış hızını ölçüyor. Eğer bu oranlarda bir e, sorun olursa hemen doktoru arayıp ya da yüz on ikiyi arayarak e, ambulans isteyebilirsiniz. Evet, oksijen çok önemli. E, hastanın bulunduğu oda sürekli havalandırılmalı. Eğer nefes almakta zorluk çekiyorsa camı açarak uyuyabilir. Ya da ka-, e, balkon varsa balkon kapısını açarak içerinin sürekli havalanmasını sağlayabilir. Eğer ev içerisinde buhar makinesi varsa ozon düğmesi açılarak evdeki odadaki havanın temizlenmesi sağlanabilir. Evet, moral çok önemli. Moraliniz iyi olursa bağışıklık sisteminiz güçlü oluyor. Moraliniz bozuk olursa bağışıklık sisteminiz zayıflayabiliyor. O yüzden olumlu düşünmeye çalışmak gerekiyor.
Evet, hastalık bağışıklık sisteminize göre etkiliyor. O yüzden hani hastalığı çok zor geçirip bunun videosunu çekip internete atılan e, videolar oluyor. Bu videoları izleyerek moralinizi bozmayın. Hani bağışıklık sisteminiz ne kadar güçlüyse o kadar kolay atlatıyorsunuz. Bağışıklık sisteminiz zayıf olduğu zaman daha zor atlatıyorsunuz. E, tamamen e, bağışıklık sisteminize bağlı. O yüzden e, moralinizi bozacak videoları izlemeyin. Hangi durumlarda yüz on iki aranmalıdır? E, nefes almakta aşırı zorlanıyorsanız, bilincinizde eğer bulanıklık varsa hemen e, yardım almanız gerekiyor. Evet, karantinada yapılacaklar, moralimizin iyi olması için iletişimimizi devam ettiriyoruz. Telefon ile görüntülü olarak dostlarımızla, akrabalarımızla konuşabiliriz. E, hobi bulabiliriz. Hani boş durmak, sürekli düşünmek iyi olmaz. Bağışıklık sistemimizin güçlenmesi için gerekenleri yapılır. Olumlu düşünüp olumluya odaklanmamız gerekiyor. Koronavirüsle ilgili moralimizi bozacak haber ve videolardan kaçınabiliriz. E, bilmemiz gereken şey şudur. Korkulacak tek şey korkunun ta kendisidir. E, dikkat etmemiz gereken şeyler bellidir. Maske, mesafe, temizlik. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.